Galatasaray'dan Arias hamlesi. Galatasaray yaz transfer dönemi yaklaşırken kadro planlamasını şimdiden netleştirmeye başladı. Okan Buruk yönetimindeki Sarı Kırmızılılar özellikle hücum hattında yaşanan kan kaybını telafi edecek hamleler için kolları sıvadı. Bu doğrultuda listenin ilk sırasına ise çok tanıdık bir isim yazıldı: Jhon Arias. Galatasaray hem geçen yaz hem de devre arasında Kolombiyalı yıldız için girişimlerde bulunmuş ancak Brezilya ekibi Fluminense'nin inadı kırılmamıştı. Şimdi ise tablo değişmiş olabilir. Kolombiyalı futbolcu 2021 yılından bu yana Fluminense forması giyiyor ve Brezilya kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor. Ancak kulüp çevrelerinden gelen bilgilere göre bu kez oyuncunun Avrupa'ya gitmeye sıcak baktığı ve Fluminense yönetiminin de yüksek bir teklif gelmesi halinde masaya oturabileceği konuşuluyor. Galatasaray'ın bu transfer için yaklaşık 12 ila 14 milyon euro arasında bir bütçe ayırmaya hazır olduğu iddia ediliyor. Arias'ın performansı ise bu rakamları hak eder nitelikte. Fluminense formasıyla çıktığı 207 maçta 45 gol ve 47 asistlik katkı sağlayan kanat oyuncusu, teknik kapasitesi, bitiriciliği ve oyun görüşüyle dikkat çekiyor. Aynı zamanda çok yönlü bir hücumcu olması, hem sağ hem sol kanatta görev yapabilmesi de Okan Buruk'un oyun sistemine tam uyum sağlayabilecek bir profil olduğunu gösteriyor. Galatasaray'dan Jonathan David bombası. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarını aralıksız sürdüren Galatasaray, Osimhen sonrası sıkıntı yaşamamak adına önemli bir santraforu renklerine bağlamayı hedefliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un talebi üzerine forvete takviye yapmak üzere temaslarda bulunan Sarı Kırmızılılar bu bölgeye tartışmasız birini almak istiyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'ın Lille forması giyen Jonathan David'le transfer görüşmelerinde büyük aşama kaydettiği öğrenildi. Fransız basınında yer alan haberlerde Osimhen için 50 milyon euroluk bütçe ayıran Galatasaraylı yetkililerin bu transferin gerçekleşmemesi halinde Lille sözleşmesi sona erecek olan David'i 15 milyon euro imza parası ödeyerek kadrosuna katacağı aktarıldı. Halihazırda 45 milyon euroluk değere sahip olan Jonathan David'in Galatasaray'ın yaptığı imza parası artı yüksek maaş teklifine çok sıcak baktığı da gelen haberler arasında. İlkay Gündoğan Galatasaray yolunda. Galatasaray Barcelona'dan ayrıldıktan sonra büyük başarılar yakaladığı Manchester City'ye geri dönen İlkay Gündoğan'ı transfer etmek için devreye girdi. Galatasaraylı olan ve sarı kırmızılı formayı giymek için her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olan tecrübeli yıldız, 2025 yazında İstanbul'a gelmeye hazırlanıyor.
İngiliz basınına göre Galatasaray bu transferi bitirmek için son derece kararlı. Ayrıca yetenekli orta saha için herhangi bir bonservis bedeli de ödenmeyecek. Mertens'in yerine takıma katılması beklenen yıldız isimle 2 yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya varıldı. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan İlkay Gündoğan, Almanya milli takımıyla 82 maçta boy gösterdi. Bu maçlarda 19'da gol atan yetenekli oyuncunun kariyerinde 5 Premier Lig ve 1 Bundesliga şampiyonluğunun yanı sıra bir de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Galatasaray'a Sacha Boey müjdesi. Galatasaray'da sağ bekte yaşanan sıkıntı her geçen gün daha da belirginleşirken yönetim çözüm arayışlarına hız verdi. Sarı Kırmızılılar eski oyuncusu Sacha Boey'u yeniden kadroya katmak için harekete geçti. Fransız basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Bayern Münih'e 35 milyon euroluk bonservis bedeliyle transfer olan Fransız sağ bekin durumunu yakından takip ediyor. Almanya'da beklentilerin altında kalan Boey yaşadığı sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı. Bayern Münih'in sezon sonunda oyuncuyla yolları ayırmaya sıcak baktığı belirtilirken Galatasaray yönetimi bu gelişmeyi fırsata çevirmek istiyor. Sarı Kırmızılılar Boey'u satın alma opsiyonuyla kiralamak için Alman kulübüne teklif sunmaya hazırlanıyor. Bonservis beklentisi olan Bayern ise bu teklife nasıl yanıt vereceği merak konusu. Öte yandan Galatasaray cephesinde en büyük avantaj oyuncunun Türkiye'ye ve Galatasaray'a duyduğu güçlü bağ. Sarı Kırmızılı formayla 83 maça çıkan Sacha Boey, 4 gol ve 4 asistlik performans sergilemiş ve taraftarın sevgilisi haline gelmişti. Fernando Muslera'nın yerine Brazao. Fernando Muslera ile sezon sonunda yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray kaleye yapacağı transfer için titiz bir çalışma yürütüyor. Sarı Kırmızılı Kulübün scout ekibi uzun süredir Brezilya pazarını tarıyor ve bu doğrultuda öne çıkan isimlerden biri Santos forması giyen 24 yaşındaki Gabriel Brazao. Şubat ayında Inter'den bonservissiz olarak Santos'a transfer olan Brazao, kısa sürede takımının birinci kalecisi haline geldi. Bu sezon 52 maça çıkan genç eldiven 18 karşılaşmada kalesini gole kapattı. Galatasaray'ın Brazao için 6 milyon euroluk bir teklif hazırlığında olduğu ve oyuncunun temsilcileriyle sözlü temas kurduğu da öğrenildi. Santos'ta sözleşmesi devam eden genç kalecinin uzun vadeli bir çözüm olarak değerlendirildiği belirtiliyor. Öte yandan kulübün eski sportif direktörü Bülent Tulun, Muslera sonrası için Ederson veya Alisson Becker gibi üst düzey isimlerin de gündemde olduğunu öne sürdü.
Galatasaray'dan Skoglund hamlesi. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen 20 yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için 4 milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına 3 asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Ancak camiada bu tarz transferlerin zamanlaması sorgulanıyor. Özellikle yabancı kontenjanının dolu olduğu bir dönemde Yusuf Demir ve Jelert'li yolların ayrılmasının beklentiği ortamda alınacak yabancı oyuncuların doğrudan ilk 11'e katkı yapacak seviyede olması gerektiği görüşü hakim. Üstelik Galatasaray bu oyuncuya benzer profildeki Jelert'te de aradığını bulamamıştı. Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'ın ara transfer döneminde Milan'dan kiraladığı Alvaro Morata için ayrılık iddiası gündeme geldi. Portekiz'den A Bola'da yer alan habere göre Morata Galatasaray'la kiralık sözleşmesini tamamlamadan Milan'a geri dönebilir. Morata'nın Galatasaray'da yeterli süreyi bulacağından emin olmadığı ve Galatasaray'ın da hücum hattına yeni bir takviye yapmasının beklendiği yazıldı. İspanyol futbolcunun bu nedenlerle Galatasaray'la Ocak 2026'ya kadar devam eden sözleşmesini tamamlamasının olası olmadığı kaydedildi.